Öyle de geçmedi bu arada.
Pek böyle olmadı yani.
Bana anlattı, bu kadar değil hani.
Bu kadar değil. Ben gidiyorum.
Ne yap?
Arkamdan Belis dedi önce. Bakmadım. Bir daha Belis dedi. Efendim dedim. Niye konuşmuyorsun dedi. Sen daha az önce beni yazmadın mı? Nasıl dedim?
Hangi yüzle?
Hangi yüzle dedim bana selam veriyorsun? E dedi ne alaka, ben zaten senin gitmeyeceğini biliyordum. E dedim ben de senin gitmeyeceğini bildiğim durum var ol- oldu. Ama dedim sana dedim üzüldüğüm için yazmadım. Ondan sonra sen dedim çok karaktersiz bir insansın. Bir öylesin bir böyle.
O kadar mı dedim?
Beni gördüğün yerde çok iyi davranıyorsun. Ama aa kimi yazsak diye etrafına sormuş burada. Fatih abim e, Belis'i yazdı diye ben de onu yazdım dedi. Fatih abisi için yazmış beni yani benim gitmemi istediğinden değil.
Hı hı. Tamam, anlıyorum.
Ondan sonra ben dedim ki tamam sen böyle bir insan mısın? Ok bana selam verme, benimle muhatap olma.
Doğru.
İkili oynama dedim yani.
Ufuk öyle söyledi.
Şimdi benim
Siz dün tartıştınız Metincan'la Ufuk, yani siz isim...
Yani çünkü çok samimiyetsiz geliyor bana artık. Yani bana hem çok yakın davranmaya çalışıyor hem...
Hı. Bana da öyle.
Bu arada
yani şu, hı.
Bana da öylesin.
hayatta karışmıyorum. Çok her şeyi anlatabilir. Ben hiçbir şey de söylemedim. Fatih yanımızdaydı. Ama yaptıklarıyla ağzından çıkanlar o kadar uyumsuz ki ben kestiremiyorum ve hiç samimi gelmiyor.
Aynen.
Ne yaptığını da anlamıyorum. Ona da söyledim. Bana da dedim artık yakın olmana gerek yok. Olmak, hani olmak zorunda değilsin.
Sen zaten sen Metin'i çok sevsen bırak beni yani.
Çünkü ben dedim kimseye yakınım.
Hadi beni haftaya da yazarsın.
Ama
Sen Şura'yı yazardın ya.
ama heh.
Sen Metin'e dışarı çıkıyorsun. Dostum diyorsun, arkadaşım diyorsun.
Hı hı.
Sen burada bir tepki koyardın değil mi?
Niye beni yazıyor?
Onu bile yapmadın.
Niye onu sorguluyorsun?
Sen burada sevgilisi için neler söyledin ya.
Ee, şimdi şurada açık konuşayım. Ben
Ne
Mesela
herkesle aram iyi
söylemişim?
beni niye yazdın?
zaten.
Hani Şura yerine...
Şura şimdi ne söylemişim diyecekti.
Şimdi
Allah aşkına ne olur yani.
Hayır, bana niye sürekli
Sil baştan.
şimdi senin niye yazdığını
okları niye bana
Hayır,
söyle.
yöneltiyorlar?
mantık olarak düşünürsen diyor yani.
Şura yazılacaktı, Şura yazılacaktı,
Ne
Ya hiçbir şey yapmamış gibi
Şura yazmamız
olur hiçbir
davranamazsın
gerekiyordu diye.
şeyden haberin yokmuş gibi, konu yeni konuşuluyormuş gibi böyle bir şaşırmanın bir manası
ya.
Hayır hayır yani
yok.
Bizim meselemiz seninle değil, tamam mı?
sürekli okları bana yöneltiyorlar ya, sürekli
Biz şu an
Bir
yazılması gereken
Ufuk'la
Hayır
kişi
Örnek verdiği için
ama
konuşuyoruz.
benmişim gibi.
söyledi. Senlik bir şey yok.
yani mantık olarak arkadaşınla kavga ettin, kız arkadaşı o da doğal olarak yani onun arkadaşıysa bir daha yaşanmasın böyle şey diye belki gitsin diye oy kullanabilir ihtimalinden bahsediyor.
Örnek verebilecek başka insan yok.
Sen ne demişim diyecek bir tavır değil yani bu.
Yani e, Ufukhan da Metin'e çok yakın davranıyor.
Hı hı.
Bir diyor ki geliyoruz ben senin tarafındanım diyor. İkili konuşuyor hep.
Taraf değil, taraf
Kendi geldi bana dedi ki Öykü Hanım, Belis dedi ben kendimi izleyince çok utandım biliyor musun dedi.
ne dedim?
Niye Ufukhan dedim.
Hı.
Hiç dedi yapmam gereken yerlerde yorum yapamamışım dedi. Bundan sonra dedi yeni eve döndüğümüzde dedi ben hep dedi haklının yanında olacağım dedi. Hep şöyle olacağım böyle olacağım bilmem bana bir saydı saydı. Hadi bakayım göreyim seni dedim. Geldiğimle yine aynısın. Hatta eskisinden daha kötüsün. Ya bilmiyorum artık kaç yaşındasın? yirmi iki mi yirmi üç mü?
Yani e, yaşla alakası yok bu durumun.
Ben konuşuyorum.
Tamam, konuşabilirsin, izin veriyorum.
Ben konuşuyorum. Konuşabilir miyim?
Tabii ki de lütfen.
Bir insanın hiçbir konuda mı fikri olmaz? Bir kere de kendin bir şeye karar ver kardeşim ya.
E, şimdi şöyle.
De ki ben en azından Belis'i bir tık sevmiyorum. Sana oyumu o yüzden veriyorum. Bu evden gitmeni istiyorum de. Ya bahane uydurma.
Şimdi şöyle, tamam anlat ben.
Ya da gidip herkese uyma.
Bir müsaade ettirin konuşsun ama.
Bir konuda da kendin iste yap ya.
Herkesle aram iyi. Hiç kimseyle bir problemim yok. E, ben bir tarafın içinde değilim.
Ee, Metin Can'ı da sevdiğimi kendisi de biliyor. Ama e, bir oy konusu olunca bir olay çıkıyor. Orada ben hatta şey yaptım. Bana dedi ki Şura'yı yaz dedi.
Şurayı yaz demedim.
Ben Şura dedim.
Bak şimdi yanlış anlatırsan olayı ben girerim.
Bak şimdi Metin, Metin. Abi bir dakika girmeden önce söyleyeyim.
Dur bir. Fatih kardeşim aramızda oturuyordun. İlk kim sordu? Sana geldi abi kimi yazacağım diye sordu.
Şu kimi yazacağım diye sordum.
Bana geldi döndü kimi yazacaksın dedi.
Şura dedi.
Sence dedim kimi yazacağım?
Tamam.
Sorduğun soru soru mu yani?
Konusundan dolayı onu yazacak.
Yani sorduğun, bunu sormana gerek yok kardeşim.
Tamam, hayır, tamam. Tamam, özür dilerim.
Benim yazacağım insan belli.
Şimdi bir dakika dur.
Şöyle bir şey var.
Bir dakika.
Sen benim ağzımı arayıp bana soru soruyorsan
Orada orada
Ağzını arayıp sormuyorum.
ben sana şurayı yaz
Bunu böyle
yok yok.
demedim.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
döndürmeyin abi. Bu olay bu değil.
Şimdi orada şöyle bir şey oldu.
Yaz falan demedim.
Ee, Ufkan bana sordu ki hani kimi yazabiliriz falan.
Ama ben konuşamadım ki. Tamam, gelin.
Ben dedim ki istediğin kişiyi yaz kardeşim.
Aynen zaten öyle.
Hani senin için de kimi istiyorsan kimseye inanma, istediğin kişiyi yaz.
Hı hı.
Aramızda sadece bunu geçti. O da içinden Beliz geçmiş, Beliz'i yazmış.
Peki ben yaz diye bir şey ben yaz diye bir şey söyledim mi kardeşim
Ya Şura'yı yok yok.
Yok sen öyle bir şey
aramızda?
Ben orada ben
söylemedin.
Asla ağzımdan öyle bir şey çıkmadı.
orada yanlış
Metin,
Ama sen böyle
telaffuz ettim.
Metin ben
söylemeyeceksin
Yanlış telaffuz ettim.
Şura'yı
o zaman.
Tamam.
yazacağım tabii ki de dedi.
Girin araya halletmek.
Yani sen şu koltuk, bir saniye.
Ondan sonra
Sıkıntı yok.
<clears throat> Sen bu koltukta oturuyordun, sen burada oturuyordun galiba değil mi?
Hı, evet.
Ufuk'un dünyadan haberi yoktu ve son anda sıra ona gelirken, evet, hatırlıyorum o anı.
Son anda ben de dedi ki kimi yazalım falan diye. Ben de ne istiyorsan kalbinden ne içiyorsa onu yaz dedim.
Aynen. Ya biri sana bir şey söyledi ve sen gittin onu yazdın.
Ee, şöyle biz burada üçümüz yan yana oturuyorduk. Ben normalde e, muhabbetleri dinlerken Beliz'in Fatih ile ilgili bir muhabbetlerini duyduğumda e, dedim ne oluyor, ne ediyor?
Ne muhabbeti? Hangi muhabbet?
Ee, Eylül'le ilgili bir şeyler konuştun.
İlişkisini mi bitirmek istedim?
Hatta Kırmızı Oda muhabbetleri, like muhabbetleri, cart curt.
Ee, senin lügatında bu çok yanlış bir şey mi?
Ben bunları bunları duyduğum için evet yanlış.
Allah Allah, niye?
Ben öyle görüyorum. Benim görüşüm bu.
Her şeyi ben mi yaptım?
Her şeyi sen yaptın
İlişkisini bozmak istedim, onu like'ladım, D M'den falan mı yürüdüm? Ne demek istiyorsun sen ya?
diyenden yürüdüm diye bir şey söyledim mi?
Tam buna benzer şeyler mi demek istiyorsun?
Ağzından böyle bir laf çıktı mı? Buna benzer editlerini like'lıyorsun.
Sen bence evin içine bir adapte ol. Daha konuları...
Evin içine adapteyim. Ben
Ee,
Hayır Ufukhan.
sıkıntı yok. Ben bunları duyduğum için
istersen like'larım. Bu yüzden mi elemek istiyorsun? Sana ne?
aynı gelişen bir durum ve aynı gelişen durumda Fatih abiye sordum.
Ya hadi oradan ya.
Dedim ki abi böyle bir şey.
Hadi oradan.
Hayır hayır ben sordum, o da istediğini yapabilirsin dedi. Ben normalde Beliz'i yazmayı düşündüğüm için ona sordum.
Ona soracağım kimi like'layacağımı sanki.
O da istediğini yap kardeşim dedi. Ben de tamam dedim. Hatta oyu yazarken dedim ki zaten gitmeyeceğini bilmiyor, biliyorum ama yazacağım dedim.
Hmm, neden?
Bunu da net bir cevabını vereyim.
Tamam, arkadaşsınız diye buradaki samimiyetten bahsediyoruz. Şu, şunun için galaya gidiyoruz. Biz tabii ki önden kim kiminle beraber hareket edebilir, ihtimaller nedir, neye göre bir karar verilir. Dolayısıyla bugüne kadar Metin Can'ı çok işte o canım benim mesela yine canlı.
Hmm.
Ben sizin o ses odasına girdiğim için çok şahit oldum senin söylediklerine.
Hı hı.
Metin Can
Mesela ne kadar